Herkese merhabalar, ben Cemre. Latin Pod'un yeni bölümündesiniz. Bu hafta geçtiğimiz üç haftanın haberleriyle devam ediyor olacağız Latin Pod'da. Son derece hareketli geçtiğini söyleyebilirim son haftaların. Latin Amerika'nın çeşitli ülkelerinde farklı sebeplerle protestolara şahit olduk. Protestoları anlatmaya Brezilya ile başlayayım. Brezilya'da on dokuz Kasım'da bir markette siyahi bir adam dövülerek öldürüldü. Faillerden birinin güvenlik görevlisi, diğerinin ise askeri polis olduğu öğrenildi. Olay tam da yirmi Kasım Siyah Farkındalık Günü öncesi gerçekleşti ve dolayısıyla Brezilya'da bir dizi protesto gerçekleştirildi. Olayın gerçekleştiği Carrefour'un çeşitli şubelerinde göstericiler sloganlarla olaya tepkilerini gösterdiler. Ayrıca şubelerden biri protestocular tarafından yağmalandı. Gösterilerin üzerine Carrefour olayın gerçekleştiği şubenin kapatılacağını ve güvenlik şirketiyle anlaşmalarını sonlandıracağını açıkladı. Guatemala'daki protestolarla devam edelim. Buradaki protestoların sebebi ise kongrede onaylanan yeni bir yasa. Bu yasa bütçe üzerineydi ve eğitim ve sağlık harcamalarında çeşitli kesintiler öngörüyordu. Protestolar yirmi bir Kasım'da başladı. Burada halktaki kızgınlığın sebebi söylediğim gibi bütçeye dair yasa. Bu yasanın adil olmadığı iddiasındalar. Zira örneğin meclis üyelerinin harcamaları için ciddi bir bütçe ayrılmışken koronavirüsle mücadele adına ayrılan bütçede kesintiler olacağı görülüyor. Ayrıca protestocular bu bahsettiğim yasa tasarısına dair görüşmelerin gizlice yapıldığını iddia ediyorlar. Şimdi Guatemala halkı zaten yakın zamanda büyük bir doğal afetle savaştı. Bir fırtına gerçekleşti. Bunun yaralarını sarmaya çalışırken, bir yandan virüsle uğraşırken ve aynı zamanda siyasi ortamında gergin olduğu bir zamanda yangından mal kaçırır gibi böyle bir yasa geçirilince elbette tepki de gecikmedi ve gösteriler başladı. Bu gösterilerde dikkat çeken afişler vardı. Yanlış jenerasyona çattılar gibi. Sosyal medyada da videoları yayıldı. Kongre binasını ateşe verdi göstericiler. Olayın ardından devlet başkanı Giammattei bu suçlara karıştığı kanıtlananların cezalandıracağını açıkladı. Protestocular içinde aslında devlet başkanına tepkili olanların da olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü özellikle salgın yönetimini başarıyla ilerletemediğini öne sürüyorlar ve bu yönden Giammattei'nin eleştirildiğini söyleyebilirim. Son olarak Peru'daki protestolardan bahsetmek istiyorum biraz. Bu son bir iki hafta son derece hareketliydi Peru halkı için. Daha önceki bölümlerin birinde bahsetmiştim. Peru Devlet Başkanı Vizcarra azil süreciyle karşı karşıyaydı. Kamu fonlarını kötüye kullanmak ve adaleti yanıltmakla suçlanmıştı ve bunun üzerine kendisine bir soruşturma açılmasına karar verilmişti ta Eylül ayında. Vizcarra tüm bu iddiaların bir komplo olduğunu iddia etmişti o zaman. Hala yalanlıyor iddiaları. Aslında Vizcarra ve kongre üyeleri arasında gözle görülür bir gerilim sürüyordu bir süredir. Hatta geçtiğimiz sene Vizcarra meclisi feshetmişti. Sonra yeniden meclis üyeleri seçildi. Ancak bu iki organ arasındaki gerginlik yine de sona ermemişti. Geçtiğimiz haftalarda Kongre Vizcarra'nın görevden alınmasına dair oylamayı gerçekleştirdi.
Azil kararı için seksen yedi oy yeterliydi. Kongredeki oylamadaysa yüz beş oy çıktı ve Vizcarra'nın görevden alınacağı kesinleşti. Vizcarra da bu kararı kabul edeceğini bildirdi. Ancak bu kararın kanuniliğini de meşruiyetini de sorguladığını söyledi. Protestoların başlama sebebi ise tam olarak bu görevden alma kararı. Vizcarra'nın popüler bir başkan olduğunu söylemek yanlış olmaz. Halk da görevden alma kararının ardından bu yüzden sokaklara döküldü. Bunun bir darbe olduğunu iddia ediyorlar. Vizcarra'nın görevden alınmasının ardından yerine önce Kongre Başkanı Merino geldi ve kabinesini de kurdu. Ancak bunun üzerine protestolar şiddetlendi ve bu süreçte iki genç hayatını kaybetti. Ölümlerin ardından pek çok üye de istifa etti. Dolayısıyla Merino da görevi bırakmak zorunda kaldı. Böylece Merino'nun başkanlığı ancak beş gün sürmüş oldu. Merino'nun ayrılmasının ardındansa kongrenin seçimiyle Sagasti başkanlık görevine geldi. Göreve geldikten sonra yaptığı konuşmada bugün kutlama yapılacak bir gün değil. Çünkü protestolar sırasında kendi görüşlerini demokratik bir şekilde ve şiddete başvurmadan ifade eden iki gencin ölümüne şahit olduk. Şimdi onları geri getiremeyiz ama bunun bir daha yaşanmaması için gerekli önlemleri alabiliriz dedi. Protestolara biraz ara verip son birkaç haftada gerçekleşen diğer önemli gelişmelere bakalım. Özellikle Latin Amerika'nın yerleri adına sevindirici haberler var. Buna da Bolivya ile başlayalım istiyorum. Türkiye'de de ses getiren bir olay yaşandı ve Bolivya'da Kültürler, Dekolonizasyon ve Depatriarkalizasyon Bakanlığı kuruldu. Yeni bakan ise Sabina Orellana olacak. Kendisi yerli hareketlerinden, kadın hareketlerinden, çiftçi hareketlerinden tanınan bir isim. Bakanlığın amacı ise kadın ve erkekler arası ve halklar arası eşitsizliği tersine çevirmek. Aslında iki bin dokuzda Morales tarafından kurulan Kültürler Bakanlığı'nın devamı gibi düşünebiliriz bu bakanlığı. Kültürler Bakanlığı Áñez tarafından kapatılmıştı ki kendisi Morales ülkeyi terk ettikten sonra yerine geçen kişi. Bu kapatma içinde ekonomik sebepler göstermişti Áñez. Son seçimleri kazanan Mas adayı Arce ise bu kuruluşun toplumsal dönüşüm adına önemine vurgu yapmıştı ve şimdi bu bakanlık yeni adıyla tekrar kurulmuş oldu. Yerli halklarla ilgili ikinci güzel haber Ekvador'dan. Bu haberin kökü aslında iki bin on dokuza dayanıyor. Yerli Varoni halkının ilk kadın lideri Nemonte Nenquimo Doğa Kahramanı ödülüne layık görüldü. Bu ödülü almasını sağlayan iki bin on dokuzda hükümete karşı kazandıkları bir dava. Bu davanın konusunu oluşturan şey hükümetin yerli halkların yaşadığı toprakların bir kısmını petrol şirketlerine satmaya karar vermesiydi. Topraklarını kaybetmek istemedikleri için davacı oldular ve sahiden kazandılar da bu davayı. Böylece hem kendi topraklarını kurtarmış oldular hem de mahkeme kararı bundan sonra yapılabilecek satışlar için önce yerlilerden rıza alınmasının gerektiğini vurguladı. Petrol şirketlerinin bu topraklardaki faaliyetlerini sadece doğaya verilen bir zarar olarak değil, bizzat kendi kültürlerine bir saldırı olarak görüyorlar aslında. Çünkü yaşadıkları ormanları, çevreyi korumaları gereken bir miras olarak görüyorlar. Dolayısıyla da onu savunmayı görev edinmiş durumdalar.
Umarım benzer zaferlerle karşılaşırız önümüzdeki dönemde de. Böylece Latin Pod'un bu haftaki bölümünü sonlandırıyorum. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.